Herkese selam. Ben TEİN Medya ekibinden Zeliha. Bilim insanları düşünceleri doğrudan metne çevirebilen yenilikçi bir teknolojiyi geliştirdiklerini duyurdular. Yapılan denemelerde bu sistem sayesinde elde edilen yazıların son derece başarılı ve doğru oldukları gözlemlendi. Avustralya'daki Sydney Teknoloji Üniversitesi'ndeki bilim insanları tarafından geliştirilen bu başlıkla özel sensörler sayesinde beyin dalgaları yazıya dönüştürülüyor ve bu teknoloji özellikle felçli veya bilinci kapalı hastalar için büyük bir önem taşıyor. Bilim insanları bu teknoloji sayesinde biyonik uzuvların gelecekte büyük bir önem taşıyacağını ve daha çok gelişeceğini ve insanların bu uzuvlarını sadece düşünerek hareket ettirebileceklerini açıkladı. Araştırmayı yürüten Profesör C.T. Lin, bu entegrasyonun nörobilim ve yapay zeka alanlarında büyük atılımlara yol açabileceğini de söyledi. Deney sırasında katılımcılara belirli bir cümle söylenmeleri istedi ve katılımcılar bu cümleyi düşündüklerinde yapay zeka bu cümleleri metne çevirdi. Peki siz bu yeni yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.